Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pasta çizeceğiz. Yani böyle bir pasta. Burada da yaşınızı yazabilirsiniz. Ben doğum günden sonra 7 yaşına geleceğim. Ben bu arada 6,5 yaşındayım. Doğum günümde 7 yaşına geleceğim. Adımızı aldık. Sonra buradan başlayıp da buradan böyle azıcık ben zar zor çizdim. Juju'nun kanalına bakak yani. Arka sayfaya da yanlış olmuştu. Şöyle göstereyim. Öyle çok büyük olmuştu da o yüzden diğer sayfaya geçtim. Şimdi başlayalım. İlk önce buraya şöyle bir yay çiziyoruz. Dur hemen böyle kayıyor. O yüzden ayağımla tuttum. Ama o da çok saçma oldu değil mi ya? Neyse. Biz başlayalım. Yok. Dur. Şöyle ilk önce şöyle bir yay çiziyoruz. Bir tane yay yani. Böyle bir tane yay çiziyorsunuz. Bir tane yani, sadece bir tane. Sonra bir tane şöyle. Buraya da bir tane. Ben de hep bir tane dedim ya. Sonra cetvelimizi aldık. Sonra böyle birleştireceğiz. Kalemle tuttuğum için şey oluyor. O zaman cetvelsiz kullanayım. Şöyle kırdı tutak. Hop. Juju'nun kanalında da pasta çizimi var. Arkadaşı da var. O çiziyor pastayı da. Bu televizyon şey oldu ya. Kapatalım. Tamam. Şimdi nasıldı bir bakalım. Ha, tamam şöyleydi. Dur. Şu nasıldı ya? Neyse ben başka bir kanalımızda çizeriz başka bir tane bir şey. Buna bakak da videoyu durdurabilirsiniz. Sonra ona bakak çizebilirsiniz. En sevdiğiniz rengi de buradan boyayabilirsiniz. Mesela burada da çikolatalı yer var. Burada muzlu var. Burada da mum var. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.